Merhabalar herkese. Biraz önce sonuçlanmış bir oyunla sizlerle birlikteyim. Londra Klasik Turnuvası'nın dördüncü turunda oynanan bu oyunda beyaz taşlarda geleceğin dünya şampiyonluğu adaylarından biri olarak görülen on yedi yaşındaki büyük usta Dommaraju Gukesh var. Siyah taşlarda ise kuvvetli Fransız büyük usta Jules Moussard oynuyor. Bakalım doksan dakika tempolu bu mücadelede neler yaşanmış. Beyazlar E dört ile başlıyor. E beş, at F üç, at F altı ile Petrov veya Rus savunması tercihi gelmiş siyahlardan. At çarpı E beş piyon alınınca D altı ile at F üçe kovulmuş ve at çarpı E dört ile piyon geri alınıyor. Burada Gukesh'in tercihi at C üç ile gel atları kırışalım demek olmuş. At çarpı C üç, D çarpı C üçten sonra ise beyaz daha rahat bir gelişim uğruna diyelim, daha rahat bir gelişim için buradaki dubleli yapıyı kabul etmiş. Tabii ki oyuncuların açılış hazırlıkları doğrultusunda buraları. Fil E yedi hamlesiyle beraber siyahlar kısa rok için bütün gelişimini tamamlarken beyazlar fil E üç ile devam etmiş. Kısa rok, vezir D iki uzun roka doğru yöneliyor. Ters kanada atılan roklar keyifli bir oyun olabilir. İki tarafın da hücum ettiği bir oyun olabilir. At D yedi hamlesinden sonra Gukesh'in uzun rok attığını görüyoruz ve at F altıya yerleşince de beyazlar fil D üçe çıkmış. Şu anda bütün hafif aletleri oyunda. Tabii ki filler güzel bir şekilde H altı H yedi gibi karelere bakıyorlar. Bakalım şah kanadı hücumunu gerçekleştirebilecek mi Gukesh, yoksa Jules Moussard vezir kanadından bu piyonları hareketlendirebilecek mi? Kale E sekizde devam etmiş Jules Moussard. A üç hamlesinden sonra da D beş hamlesi, D beş sürüşü geliyor. Kale H E bir bütün taşlarını oyuna katmış durumda şu anda beyazlar ve henüz hamle on iki. Fil G dört hamlesiyle F üçteki at açmaza alınıyor şimdi Moussard tarafından. H üç ne yapacaksın o fili denince de fil çarpı F üç, G çarpı F üç hamleleri geldi. Şimdi beyazların piyon yapısında iki tane duble oluştu ama çift fili var ve G hattı da yarı açık bir hat haline geldi. Gukesh tabii ki bunu kabul etmiş durumda. Yapacağı hücumlar için G hattını kullanmak istiyor. Vezir D yedi, H üçe doğru olan bakışlar kale G bir ile karşılandı ve vezir çarpı H üçten sonra yani beyazlar zaten kötü bir piyon yapısındaydı. Aynı zamanda şu an bir tane de piyon vermiş durumda. Neler olacak bakalım. Fil D dört hamlesi çok keskin bir hamle. Fil D dörde dikkat etmek lazım. Burada siyahların bir tane doğru hamlesi var. O doğru hamleyi de Jules Moussard oynuyor. G altı. Buradaki bakışlar düşündüğünüzden çok daha keskindi. Vezir F dört ile beraber hem F altıya bakışlar olacaktı hem de G hattının açmazını kullanarak çok daha fazla şah kanadı hücumu fikri vardı beyazların. Vezir F dört yine de oynanıyor şu anda. F altı atı istekte ama hem bu filin bakışı kapandı hem de G hattındaki kalenin bakışı bir nebze kapatılmış durumda G altı piyonuyla beraber şu anda ve at isteği de at H beşte karşılanıyor. Bunlar yani tek hamleleri aslında siyahların, yani Gukesh'in çok derin bir hazırlığı olduğunu belki de söyleyebiliriz burada. At H beş hamlesinden sonra vezir çarpı C yedi alınıyor. Burada da yine tek hamle fil F altı oynaması lazımmış. Fakat Jules Moussard burada piyonun cazibesine dayanamıyor ve boştaki F üç piyonunu görünce o piyonu alıyor. Fakat burada artık beyazlar yavaş yavaş tahtanın hakimiyetini ele geçirme fırsatını yakalamış durumda. Fil B beş oynuyor Gukesh. Şimdi bu kalenin E yedi savunma gibi bir görevi var. Doğal olarak bu kale E sekizden ayrılamaz. E ne yapacağız? Bir, bir şekilde kurtulmam lazım. Kale A C sekiz ile beraber veziri isteyerek kurtulmaya çalışıyor burada Jules Moussard. Ama vezir çarpı B yedi alındı. Yani verdiği piyonları yavaş yavaş geri toplarken aslında siyahların defolarını da arttırdığını söyleyebiliriz burada. Kale B sekiz tekrar vezir istendi ve vezirin tabii ki B beşteki fili tutması lazım. Şimdi vezir A altı ile beraber bu fil savunuldu. Hala E sekizdeki kale istekte gördüğünüz gibi ama eskisi gibi E yedideki filin istenmediğini görüyoruz ve kale E D sekizde Jules Moussard o konumdan kurtulmayı başardı. Tabii C yedi ve B yedi gitti bu sırada. Ona söyleyecek bir şey yok. Şimdi Gukesh isteklerine devam ediyor. File E iki veziri istedi. Arkada da H beş istekte çünkü G altı piyonunun burada açmazda olduğunu görüyoruz. Bu fil de çok tehlikeli bir çapraza bakıyor. Vezir F dört ile beraber Jules Moussard şah çekerek buradan kurtulmaya çalışırken şimdi şahı kaçtığımız zaman siyahlar da atını kaçacak. Fakat burada Gukesh demiş ki ben file E üç ile beraber veziri isteyerek geliyorum. Vezir artık atı savunarak kaçmak zorunda ve o vezir de E beş karesinden kaçmış ama şimdi bir de vezir çarpı A yedi. Yani bu işin başında hem bozuk piyon yapısı vardı beyazların hem de yavaş yavaş piyonları kaybediyor gibiydi, bırakıyor gibiydi daha doğrusu. İşin sonuna baktığımızda beyazlar hem çift file sahip hem de bir piyon üstünlüğe sahip gördüğünüz gibi. Burada at F dört ile beraber Jules Moussard at çarpı E ikiden çatal atmak istiyor. Fakat fil F üçe geldi. Hem o ayrık olan D beşteki piyona bir bakış hem de E ikideki fili, boştaki fili kurtarmış durumda. Şimdi Jules Moussard fil D altı oynarken oyunun en kritik anlarından bir tanesine giriyoruz. Bilgisayar değerlendirmesine baktığımız zaman hem çift fil hem fazla piyon, tabii ki beyazlar rahat bir oyun geçirecek gibi gözüküyor. Gukesh eğer bu turnuvayı kazanırsa adaylar turnuvasına katılmaya hak kazanacak. Fide Fide döngüsünden gelerek adaylar turnuvasına, dünya şampiyonluğu maçına giden yolda oraya katılma hakkına doğru gidecekti. Fakat burada Gukesh için mesela vezir D dört, yani vezirleri değişebileceği gayet sakin bir seçenek varmış. Gukesh burada fazla şeyler istiyor. Kale D iki oynuyor. Kale D iki hamlesi çok büyük bir hata. Kale D iki hamlesinde gözden kaçan bir varyant var. O da birinci yatayın artık C birdeki şah için mezar olması. Burada Jules Moussard'ın hamlesi fil çarpı A üç. Fil çarpı A üç bu büyük hatayı cezalandıran hamle. Doğru bir hamle. Eğer beyazlar B çarpı A üç alırsa siyahların hamlesi vezir çarpı C üç olacak. Vezir C üçten sonra vezir A bir mat istekleri var. Ne yapacaksın sen? Vezir A bire tutabileceğimiz en mantıklı seçenek fil D dörtmüş. Eğer vezir D dört gibi seçenekler olursa vezir A üçten mat oluyor burada beyazlar. Bu yüzden fil D dört oynayabilirmiş. En dirençli yol ama fil D dörde de bu kez F üçteki fil gidecek. Biraz önce Önce bir piyon geriye düştük, ardından bir piyon öne geçtik. Şimdi hem bir piyon gerideyiz hem de çok zayıf bir şaha sahibiz. Gördüğünüz gibi C birdeki şah çok büyük sıkıntılarda. Kale C sekizlerle C ikiye doğru bakışlar da artacak ve burası siyahlar adına gerçekten çok avantajlı bir konum haline gelecekti. E peki bu adam B A üç almak zorunda mı? Niye vezir A üç alamıyoruz? Vezir A üç alamıyoruz çünkü kale D ikinin ve o birinci yatayın zayıflığı burada çok daha net belli oluyor. Hamle kale A sekiz olurdu. Fille kapatmak çok büyük bir çare değil. Fil A yedi gibi şeylere tekrar isteyerek o fili açmazdaki fili düşürmeyi başarabilirdi zaten. Ve ardından tekrar aynı konumlara gelirdi e, siyah taşlar. Burada veziri kaçamıyoruz. Çünkü veziri kaçarsak kale A bir ile beraber siyahların mat ettiğini göreceğiz. Bu yüzden bu kale D iki hamlesi çok büyük bir hata. Fil A üçten sonra kale D dörtte devam etmiş Gukesh. Demiş ki ben hem vezirin C üçe bakışlarını ortadan kaldırdım. Hem de şimdi F dörtteki ata basıyorum. Fakat A üç gitti. Üstüne bir de fil çarpı B iki ile Jules Moussard şimdi B iki piyonunu da alıyor. Şah çekiyor. Şah D iki karesine giderken şimdi istekteki at E altıya döndü. At isteniyordu ama at E altıdaki, özür dilerim, E altıdan D dörtteki kaleyi isteyerek geldi. Kale çok uzağa gitmesin. Neden? Çünkü C üç piyonunu savunmak lazım. C üç piyonunu savunmak için D üçe dönmüş o kaleyi Gukesh ama şimdi bir de fil çarpı C üç geliyor. O fille ne yapsak çift ünlem oluyor gibi. Fil çarpı C üçten sonra ne yapacağız? O fili orada barındıramayız. Birinci yatay zaten kale B bir bakışlarıyla beraber bize adeta bir mezar niteliğinde. Bu yüzden kale çarpı C üç almış. E ne biçim feda derseniz zaten sürecekti. Alsa da sürecekti, almasa da sürecekti. Burada D dört hamlesini oynuyor Jules Moussard. Ver kaleyi diyor, ver fili diyor ve şu anda yapılabilecek hamle tabii ki öncelikle ya D piyonunun gitmesi tahtadan çok büyük bir olay. D piyonu zayıflıktan kurtulmak değil, D sekizdeki kalenin bakışlarını da arttırmak demek. Burada Gukesh demiş ki kale D üç ile beraber şahımın etrafına bir hisar oluşturmam lazım. Benim şahım rok atmış vaziyetten bir yanlış hamleyle nereye kadar geldi? Fakat şimdi de verilen alet geri alınıyor E üç karesinden. D çarpı E üç, vezir çarpı E üç. E, çok uçtuk, kaçtık, siyahlar çok zayıflattı şahı, her şeyi yaptı. Sadece bir piyon önde, konum belirsiz olabilir. Ata fil bir konum var hala diyebilirsiniz ama konum gerçekten öyle değil. Siyah şah, beyaz şahın zayıflıkları çok daha fazla şeye mal oluyor. Burada Jules Moussard kale çarpı D üç ile devam etmiş. Kale çarpı D üçten sonra vezir çarpı D üç alırsanız kale D sekiz ile beraber burada vezirin düştüğünü göreceğiz D hattında. Bu yüzden C çarpı D üç almak durumunda kalıyor Gukesh. Ama C çarpı D üç de kalenin B hattındaki bakışlarını açacak. Aynı zamanda oyunun da sonuna geldiğimizi gösterecek bizlere. Çünkü burada Jules Moussard harika bir hamle buluyor. Jules Moussard üst üste fille yaptığı çift ünlem hamlelerin ardından çok güzel bir vezir fedasıyla oyunu noktalıyor diyebiliriz. Burada Jules Moussard at D dört hamlesini oynuyor ve oyunda Gukesh terk etmekten başka bir yol bulamıyor. At D dörtten sonra terk edilmiş ve turnuvaya lider devam eden Gukesh çok büyük bir yara aldı gerçekten. Adaylar turnuvasından olabilir sadece bu oyun yüzünden. Tabii ki devamı turnuvanın çok kritik hale gelmiş durumda. At D dörtten sonra terk edilmiş ama vezir boşta değil mi? Vezir alınırsa at çarpı F üç, gördüğünüz gibi hem vezir hem şah hem de kale bir anda sülale çatalına tutulacaktı. Siyahlar bir alet önde kalmış olacaktı at çarpı E beş ile beraber şah kaçtıktan sonra. E diğer taraftan ne yapabiliriz? Nasıl dirençli bir savunma oluşturabiliriz burada? Bu şahı nasıl savunalım derseniz açıkçası beyazların doğru hamlesini bulmak için bilgisayara ihtiyacım var. Bilgisayar burada kale C bir ile beraber diyor ki en azından ben şahımı bir yere kaçarken arkada G birdeki kale böyle apaçık kalmasın, bomboş kalmasın diyor. Fakat ne olursa olsun kale B ikiye inecek zaten. Kale B ikinin ardından da bu şah nereye oynayabilir? Şah zaten E hattına kaçamıyor hiçbir zaman. E hattına kaçarsa at çarpı F üç var. Değişemiyor yani, veziri oynayamıyor. Vezir çarpı F üç alamıyor burada açmazda kaldığı için veziri ve oyun tamamen bitmiş durumda şu anda. E peki ne yapsın? D bire kaçamaz mı? D bire de kaçabilir ama burası da çok basit olacak. Çünkü vezir E üç, F E üç ve at F üçün ardından şimdi bir de kale D iki mat istekleri var. Beyazlar kale C iki oynamaktan başka bir yol bulamayacak ve kale C iki şah C ikiden sonra da gördüğünüz gibi tahtada H piyonu vezire doğru koşuyor. Bu iki piyon koşana kadar zaten hem at hem de şah onların önüne geçebilir. Çok rahat bir konum olacaktı Jules Moussard adına. Gerçekten at D dört hamlesi harika bir bitiriş oldu ama ya konum öyle bir denk geldi ki o kale D ikiden sonra, yani bu oyun hakkında şunu düşündüm. otuz tane iyi hamle de yapsanız bir tane kötü hamle konumu inanılmaz bir yere sürüklüyor. Burada yani gözü kapalı kazanacağı bir konum olabilirdi Gukesh'in. Çünkü çift fili var. Rakip siyah kareler çok zayıf ve bir piyon üstünsünüz. Her şey lehine dururken kale D iki, o D beş piyonuna belki fazla bakmak istemesi bir anda oyunu ters çevirebiliyor. Satrancın güzelliklerinden bir tanesi de bu herhalde. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşelim. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.